Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımız sizler için 2022 Mayıs ayı için açılım yapıyoruz arkadaşlar. Açılımımız genelde, lütfen bunu unutmayalım. Arkadaşlar, Alem Tarot kanalımızı maalesef durdurmak zorunda kaldık. Onun için bu kanallar devam ediyoruz. Lütfen hepinizden tek tek rica ediyorum. Kanalımızı paylaşın, abone olun. Zaten bir yıllık emeğimiz hiç oldu. Takipçi toplamamız lazım. Sizin desteğinize güveniyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, hayırlı olsun herkese. Bakalım 2022 Mayıs ayı yengeçlerimiz durumunuz nedir? Merkez enerjiniz, gündeminiz. Siz bu durum karşısında aklınızda ne olacak? Hedefiniz ne olacak? Gidişatta ne olacak? Ve Mayıs sonu ne bekliyor sizi veya durumunuz neyle sonuçlanacak? İkinci deste etkidir arkadaşlar. Mayıs 2022 Yengeç Burcu. Güneş ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar. Merkeze etki size, düşüncelerinize, hedefinize, gidişat ve sonuç. Evet, destenin dibine bakıyoruz her zamanki gibi arkadaşlar. Burada görüyoruz ki çıkmaz bir durumunuz var. Bununla ilgili bir sürü olasılıkları değerlendirmeye çalışıyorsunuz. Daha çok burada bir erkek görüyoruz. İşin içinden çıkmaya çalışıyor. Her türlü her fırsatı değerlendirmek istiyor. Karmaşık durum, çıkmaz durum nedirse insan elinden gelen, gelmeyen, bildiği bilmediği her şeyi yapmaya çalışıyor. Bazılarınız için bu insan başkalarını manipüle eden bir insandı ya da bu bir başlangıçtı. Başlangıçla ilgili bir durum vardı. Evet, tüm olasılıklar var elinizde. Her türlü ünsürler var, elementler var. Elinizde tılsım var, kupa var, kılıç var, değnek var. Her türlü her şey var başlamak için. Bu bir adımdır, başlamaktır. Dediğim gibi donanımlı bir insandır ya da yeni bir işe başlamak için, yeni bir durumu başlamak için her tür her şeyi yapıyor bu insan. Ama nedense çıkmaz var ve haç var. Haç nedir? Bir sorumluluktur. Bitirmek istiyoruz, bitiremiyoruz. Kurtulmak istiyoruz, kurtulamıyoruz. Ne yapsak da ne etsek de bu işin içinden çıkamıyoruz. Çevrenizde böyle bir insan da olabilir. Elinden gelen her şeyi yaptı. Ama bunu nasıl desem böyle Açık bir şekilde değil de böyle manipüle ederek bir durumu ya da kendi bir menfaati vardı orada. Kendisi için daha çok uğraşıyordu bu insan ama yine de bir çıkmaz durum yaranıyor burada. Peki merkez enerjiniz, gündeminiz nedir? Yılan, yani şeytan, kupa kralı ve yıldızlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane büyük arkananız var. Kupa kralı erkekler siz kendinizsiniz. Kadınlarımız için böyle bir duygusal bir insan olabilir. Su grubundan yine de yengeç, akrep, balık veya duygularıyla hareket eden, duygusal iniş çıkışlar yapan bir insandır. Evet, yardımsever, merhametli, anlayışlı bir insandır bu insan ve bu insan gözünü dikmiş neye bakıyor? Şeytana bakıyor. Şeytanda da görüyoruz burada iki tane insan var. Yasak bir durum var ortada. Problemli bir durum var. Bu bir bağımlılık olabilir, kıskançlık olabilir. Bu işin içinde büyük paralar olabilir veya yasal olmayan bir takım durumlar var. Ya da birisi çok güçlü bir şekilde sizi cezbediyor. Dediğim gibi daha çok bu erkekleri cezbeden böyle bir bayan var karşılarında. Kadınlarımız da siz seksiliğinizi, cazibenizi, kadınsı enerjinizi kullanabilirsiniz. Böyleyse o zaman iyidir ama onun dışında dediğim gibi burada da büyücü vardı. Burada da şeytan var. Şeytan her zaman negatif enerjileri bize gösterir. Yani sıkıntılı, problemli ilişkiler ve yıldızlar etkinedir. Uzaklık, mesafe, internet üzerinden yazışmalar, konuşmalar, görüşmeler veya sizden uzak mesafede bir bayan da olabilir bu erkeklerimiz için. Kadınlarımız sizin hayalleriniz, hedeflerinizdir bu. Bu erkekle ilgili geleceğe yönelik bir plan, proje veya bu finanssa yine de gelecekle ilgili bir durum. Ama etki dedik. Etki nedir? Sizden uzakta birisi var. Bu bir bayandır. Daha çok değilse bile dediğim gibi uzak hayal, hedefler bizim umutlarımızdır ve bizi şeytan çekiyor çekiyor illa buraya ulaşalım diye, bunu yapalım diye. Evet, erkekler her türlü kupayla yaklaşmaya çalışıyorlar ama gidişata şimdi bakacağız. Bu durum size ne getiriyor? Siz bu durum karşısında nasılsınız? Değnek kraliçesi var burada. Değnek kraliçesi aslan, koç, yay bir kadındır veya kendinden emin, elinde görüyorsunuz ki sepeti var. Sepet içi dolu nimettir. Yani bu insan her türlü kendine yetiyor.
Yardımsever insandır. Asla kötü enerjisi yok bu kadının. Aslan, koç, yay bile olmasa enerjik, aktif, hareketli, kendi hayatında her şeyi kendisi başarmaya çalışan, her işi kendisi yapmaya çalışan. Yani bir şey bir kadının eline geçmiş durumda ve burada finans durumları var, yardımlaşma var veya karşılıklı anlayış lazım burada. Sizin yardım etmeniz gerekebilir bu kadına veya bu kadın sizden yardım isteyebilir ya da destek olabilir bu kadın size. İki insan var burada. Birisi sürekli sömürüyor. Bu her türlü sömürgenlik olabilir. Maddi manevi sizin enerjinizi veya finansınızı sömüren insanlar da olabilir burada. Hep böyle bir yardımda bulunma çabası var. Ya siz yardım ediyorsunuz ya size yardım ediyorlar. Artık siz kendi durumunuza göre bakın. Bu aristokrat giyimli insan siz misiniz yoksa bu yerde oturan insan siz misiniz? Ama burada etki ne dedik? Kadın var, kadının etkisi var. Ve burada bir yardımlaşma, karşılıklı anlayış, tolerans var. Aklınızda ne olacak bununla ilgili? Kupa şövalyesi ve 9 kupa. Bu bir yolculuktur. Duygusal iniş çıkışlardır ve bir kutlama durumudur. Bir masaya toplanmak ve burada bir kutlama yapmak, barış olabilir veya bir toplantı, grup toplantısı ama güzel, pozitif bir yaklaşımınız var sizin aklınızda. Bir uzaklık, bir mesafe varsa yine de bir araya gelmek, toplanmak, barışmak. Bu şeytanı ortadan kaldırsanız muhteşem bir enerjiniz olur. Çünkü şimdiye kadar açılan kartlarınız güzeldir. Bir tek şeytan işi bozuyor. Peki hedefiniz nedir? Yani şeytan da dediğim gibi yasal olmayan ilişkiler, durumlar, kazançlar olabilir. Hedefiniz güzeldir. Üç tılsım, bir iş üzerinde çalışan birileri var burada. Finans durumları var. İnce ince bir işi yapmaya çalışıyor birisi. Ve aziz aziz doğruluktur. Yani bakın şimdi her diğer videolarda izleyin ve dikkat edin. Şeytan olan her yere aziz gelir. İkisi birbirine çok zıt enerjilerdir. Aziz doğruluğu, dürüstlüğü, Tanrı'nın yeryüzünde belirlediği kuralları gösterir. Doğru yaşam, geleneksel durumlarımızı gösterir. Nasıl desem, ailenin getirdiği düzen, devletin getirdiği düzen, kurallar, evlilik, eğitim, devlet kurumları, her nedirse hedefiniz güzel, temizdir ve sizin elinizde evrak var ya da Aziz sizi yönlendiriyor. Yani bu üzerinde çalıştığınız iş nedirse Aziz'in elinde bir evrak var, ultimatum var sizin için. Ya sizi uyarıyor bu şeytandan uzak dur diye ya da yani doğru yola çekiyor sizi, doğru yola çağırıyor. Sizin de aslında hedefiniz de doğrudur, temizdir. Bu iş yerleri olabilir, devlet kurumları olabilir, farklı insanlar, farklı durumlar olabilir. Yani aranızda yaş farkı, eğitim farkı, kültür farkı, başka şehirler, başka ülkeler, din, Yani düzgünlük, hedefinize doğru düzgün bir yaklaşım var. Güzel bir hedeftir. Peki gidişatta ne oluyor sizler için? İmparatoriçe ve ayakları yerden kesilmiş bir hanımefendi geldi burada. İmparatoriçe annedir, eştir. Kendine yeten aynı bunun gibi bir kadındır. Yani değnek kraliçesi evet imparatoriçeden bir tık aşağı olsa da yine de o da hiç de geri kalmıyor imparatoriçeden. İmparatoriçenin bir statüsü var. O bir eştir, o bir annedir. Yanında çocukları var bakın. Değnek kraliçesi kendi başına her işi yapan bir insandır. Ve bu imparatoriçe ile ilgili, bu çocuklarla ilgili veya bu statüyle ilgili, bu doyumla, bu doğurganlıkla, bu varlıkla ilgili bir hayal, ayaklar yerden kesilmiş bir durum var. Şimdi erkeklerimiz hayatınızda birkaç kadın olabilir. Bunlardan ikisi burada zaten. Birisini de görüyorsunuz ki böyle genç bir kız var. Bu sizin kızınız da olabilir. Belirgin bir yaşınız varsa genç bir kızınızla ilgili de bir durum olabilir. Etki nedir? Bu imparatoriçe bir şeyler söylüyor, bir şeyler yapıyor ve sizin ayaklarınız yerden kesiliyor artık. Niye kesiliyorsa orasını <laughs> bilmiyorum. Şimdi sonuca bakacağız. Aslında güzel enerjilerdir. Genç bir kızınızla ilgili bir durumunuz da olabilir. Onun evlilik işi, evrak işleri, eğitim işi, çalışma durumu. Ama burada dediğim gibi bu şeytan her şeyi bozuyor. Yine de arkadaşlar siz ayaklarınız fazla yerden kesilmesin. Kadınlarımız daha çok sizinle ilgilidir durum. Neden? Çünkü bir tane erkek birkaç tane bayan var burada. Siz evet annesiniz, statü sahibi insansınız, siz güçlüsünüz, kuvvetlisiniz durumunuzda, konumunuzda. Ama nedense sizin ayaklarınız yere sağlam basmıyor. Sonuç olarak güzel sonucunuz var. Burada bir teklif var, misafirlik olabilir. Birileri size misafir gelebilir, siz bir yerlere misafir gidebilirsiniz. Yazışmalar, konuşmalar, haberleşmeler olabilir ve iki kupa anlaşmadır, yolculuktur. Yine de çocuklar, çok yerde çocuk görüyoruz. Burada da bu sona doğru olacak gidişat ve sonuçta çocuklarla bir yola çıkma var veya yaşadığınız deneyimleri, tecrübeleri yanınıza alıyorsunuz, bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Erkeklerimiz siz de aynı şekilde birisine bir hediyeyle gidebilirsiniz. Öyle böyle bir güler yüzle sizi karşılayacaklar ve anlaşarak bir yola çıkacaksınız. Bazılarınız için şöyle bir durum da olabilir. Sizin bir gidişiniz var bir yere, bir konuşma, bir yazışma, bir haberleşme bir durumunuz var ama bu kapıyı açan kız kendisi başka bir yola gidiyor. Bu da olabilir. Şimdi herkeste durum farklı olacak çünkü bir sürü insan var seyreden. Gerçi kanalımız yeni açıldı, hiç kimse yok. <laughs> <laughs> Ama umarım ay sonuna doğru biraz biraz toparlanırız. Onun dışında yani güzel arkadaşlar, bir tek şeytan olmasaydı muhteşem bir enerjiniz vardı da şeytan görünce ben böyle bir tuhaf oluyorum, sevmiyorum şeytanı açılımlarda. Ama güzel güzel bir enerjiniz var. Bitiş de güzeldir, sonuç da güzeldir. Dediğim gibi bu tekliften sonra bu bayan yolunu ayırıp başka bir yola da gidebilir. Kendi yoluna da gidebilir. Sizinle bir yola da çıkabilir. Artık bunu siz kendi durumunuza göre bakacaksınız, göreceksiniz ileride. Yani güzel enerjileriniz var. Sevdim ben sizin açılımınızı. Bir tek bu şeytana dikkat edin. Şeytan sizi yoldan çıkarmasın arkadaşlar. Evet, sizden tek tek rica ediyorum tekrardan. Lütfen kanalımıza abone olun. Lütfen kanalımızı paylaşın. Gördüğünüz gibi hiç kimse <laughs> yok. Yavaş yavaş toparlamaya çalışıyoruz. Daha yeni açtık. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.